GitarisTv'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Alan Wake'in ikinci bölümüyle devam ediyoruz. En son biliyorsunuz bir otostopçu falan çıkmıştı. Her yerden rüyamıza girmişti arkadaşlar. Ve biz bir fenere doğru koşturuyorduk. Bu fenerde sanırım. Ve biliyorsunuz oyunun karakterimiz bir yazar arkadaşlar. En sonda bir köye doğru gitmiştik. Bir köy değil ya orası, ada ada. Arkadaşlar ada, adaya doğru gitmiştik. Herkes bizi tanıyordu adada.
Diners are the very essence of traditional Americana and the hearts of small-town communities.
İnanamıyorum tüm kitaplarınızı falan bilmem ne bilmem ne. Şu an arkamda da bir adam konuşuyor arkadaşlar bu tarafta. Ben anlamadım o adam niye konuşuyor.
There being so many of them and many of them looking very much like each other, source material for this location was always going to be
Bakayım ne diyor.
Try the coffee.
plentiful. But even so, from the start, we had a certain one in mind.
Just don't blame me when you fall in love. It'll break your heart when you have to leave.
If you can remember a certain black
Rusty here is no longer
Bir şeyler sallıyor arkadaşlar.
tie wearing, high-functioning F B I agent who likes a damn fine
Ben bu adamı dinlemeyeceğim.
thin layer of skin.
cup of coffee, you'll know the one I'm talking about.
Arada çıkıyor. Belki bir ayarlarda falan onu kapatma vardır ya. Bir bakayım aslında seçenekler. Ee, video raporu. Evet, bunu kapatabilirim. Sanırım bir daha çıkmayacaktır. Evet. Oh güle güle. Bakın arkadaşlar gitti. <laughs> Oh, video raporunu kapatmak iyi bir şey.
Now, Mister Wake, I can't believe it.
Kasabada uzun süre mi kalacaksınız Bay Wake? Buna inanmıyorum.
I'm having a conversation with Alan Wake.
Alan Wake ile muhabbet ediyorum. Ya işte ben Alan Wake, öyle kolay adam mıyız biz ya? <laughs> Çok iyi yazarım.
Are you on your own, or is your wife with you?
Yalnız mısınız yoksa eşinizle mi geldiniz?
Show you the town if you want.
Eğer isterseniz size kasabayı gezdirebilirim.
I get a purchase it.
Valla teşekkürler Rose.
Thanks, Rose. We'll be sure to keep that in mind.
Bunu aklımızda tutacağımıza emin olabilirsin. Lan oğlum, lan gerizekalı kız ne güzel kes. Bu ne biçim tip ya. Ne güzel kız gezdirecek işte kasabayı. Şşt, sen hiç benimle ilgilenmiyorsun. Hacı beni tanımıyor musun? Ben Alan Wake. Lan gazeteyi de ne güzel tutmuş ha. Şşt, ben Alan Wake hatırlamıyor musun amca? Nereye bakıyor lan bu? Aa, benimle ilgilenmiyormuş. Ayağına yapıyor. Arkadaşlar bakın. Vallahi benimle ilgilenmiyormuş, ayağına yatıyor. E bunlar ne yapıyor burada? Tek göz var arkadaşlar.
Do me a favor, Sonny.
Anam Illuminati saldırıyor. Bana bir iyilik yap evlat.
I could really use a tune right now.
Bir şarkı aç da kulağımızın pası silinsin. Kokonat pick-up'ta altı numarada.
Coconut, number six in the jukebox.
<laughs> Amca ben senin hizmetçin miyim acaba?
I'd do it myself, but both of my legs have gone to sleep.
Kendim de yapardım ama kollarım uyuşmuş durumda. Kan dolaşımı bozukluğu.
Bad circulation.
Evet. Abi sen
Yeah.
Are you serious?
sen ciddi misin?
Coconut again?
Kokonat mı yine? Midemi bulandırıyorsun.
Disgusting. Call yourself a rocker.
Sen kendine rakçı mı diyorsun? Hayret bir şey ya.
Unbelievable.
Arkadaşlar bunlar iki tane geri zekalı amca. Ee, bunları bir kokonat açayım da bari mutlu olsunlar.
You put the lime in the coconut, drink 'em both up.
Al. Al açtım sana kokonat açtım.
Just because we're brothers, don't think I won't murder you in your sleep.
Sadece kardeşiz diye seni uykunda boğmayacağımı zannetme.
Does that get stuck? Yeah, you need to give it a good solid whack.
Allah Allah. Şimdi de vuracak mıyız? Vurmazsam çalışmıyor diyor arkadaşlar. Ulan ne bir yazar mıyım?
Now that's what I'm talking about, yes!
Müzik mi açı-, açıcısıyım?
This is it. I've died and gone to hell.
Buraya kadar öldüm ve cehenneme gittim. Lan deli lan bunlar. Arkadaşlar şurada kahve termosu var, alalım. Bu ne yapıyor lan burada? Nereye bakıyor lan deli? Kimden saklanıyorsun deli?
Don't go in there, young.
Oraya gitme delikanlı. Karanlıkta kendine zarar verebilirsin.
You can hurt yourself in the dark.
Think I can handle it, ma'am.
Elinde ışık var. Sanırım üstesinden gelebilirim bayan.
I didn't want to wait. I wanted to find Stucky,
Beklemek istemiyordum.
You don't want to die.
to get the key and get out as soon as possible.
Anahtarları almak ve bir önce buradan çıkmak için Stucky'yi bulmak istiyordum.
The waitress was giving me a headache.
Stucky kimse.
But he didn't listen.
Overeager fans always did.
Arkadaşlar şu sırada zaten hem karakterimiz kendi içinden konuşuyor hem de bayanı dinliyor.
I told Rose last she should change the bulb.
Geçen hafta Rose, Rose'u ampul değiştirmesi, değiştirmesi gerektiğini söylemiştim.
This is what happens when it gets light.
İşini dikkate almadı falan diyor. Lan deli misin oğlum sen ya? Deli misin lan?
Do my rounds. Remind them to change their bulbs always. Stay vigilant.
Onlara ampulleri değiştirmelerini hatırlatmak zorundayım daima.
Don't sleeps.
Uyanık kalmak için mi? Allah Allah, bu deli lan bu. Teyze sen gitmiş senin kafa. Sen iyi değilsin. Sen bir psikolog tanıdığım var. Yönlendirebilirim. Adı Kaan Bostan. <laughs> İstersen ona gidebilirsin yani. Çok yardımcı olacaktır sana. Evet arkadaşlar. Lan teyze. Buraya geldim, şarkı değişti. Allah belanı versin. Ben geri geleyim şuraya. Ne biçim insansın yemin ederim. Cinli misin? Peri misin? Pislik kadın. Şurada girip çalışabiliyoruz mu? Lan bunlar da kafayı yemiş ya. Sen zaten hiç ilgilenme. Hiç ilgilenme. Öyle takıl. Ben çıkıyorum. Yemin ederim çıkıyorum. Şehre gideceğim.
I wasn't ready to leave. I needed to find Carl Stuckey to get the key to the cabin.
Yola çıkmaya hazır değildim. Kulübenin anahtarını almak için Carl Stucky'yi bulmam gerekiyordu. O arkadaşlar güzel olmuş. Tamam, yola çıkmak için Carl Stucky'yi bulalım o zaman. Hadi bakalım. İlla ki. Lan buradan geçemeyecek miyim ya? Ne biçim bir yazarsın. Her yerden geç. Alan Wake. Şunu bir inceleyelim bir daha ya.
Ah, right. So much for a quiet vacation.
Tabii ya. Sakin bir tatil buraya kadarmış. Arkadaşlar bu adamımız yazık ya. Ünlü olmak da kötü bir şey arkadaşlar. Nereye gitseniz insanlar böyle merak ediyor. Ay, falan diye. Adam tabii rahatsız oluyor arkadaşlar. Ama bazı insan, insanlar için de sorun yok. Bazı insanlar mesela ilgiyi çok sever. Bazı insanlar da ilgiyi pek sevmez arkadaşlar. Herhalde yazarımız da e, lan buraya giriyorum, şarkı değişiyor. Bakın müzik gitti. Bakın şimdi. Kokonat gelecek. Kokonat. Kokonat. <laughs> Buraya geliyorum. Kokonat gidiyor. O kim lan ilerideki? Orada biri duruyor arkadaşlar. Görüyor musunuz?
O duran kim lan? Oğlum oyun aslında korkunç ha. Vallahi diyorum. Psikolojik korku. Bu adamların tipleri bir garip. Şurada duran bir adam benim ilgimi çekti.
I wasn't ready to leave. I needed to find Carl Stuckey to get the key to the cabin.
Oradaki adam benim ilgimi çekmişti. Sadece saatlerdir öyle duruyordu. Ben de yazıyorum arkadaşlar bu sırada. S- sadece sen misin tek yazar Alan Wake? Biz de yazarız yani. Ne var üç beş yazarız. Yanımda yaşlı deli bir teyze vardı. Gözlüklerine bir tane yumruk çakasım geliyordu ama yine de yola devam ettim. Allah belanı versin dedim içimden. Daha sonra karanlık tarafa doğru gittim. Şu yaşlı teyzenin dediği gibi her yer korkunç görünüyordu. Yaşlı teyze Allah belanı versin, tamam mı? Şu ışıkları değiştir falan diyor bir de ya, pislik kadın. Ha, kadınlar tuvaletine girmeye çalıştım <laughs> arkadaşlar. Lan bir kere gireyim lan, oyunda yapayım bari falan diyormuşum. Kapıya vur. Vuralım.
Hello?
Alo, kimse yok mu? Lan kimse yok mu?
Mister Stuckey?
Bizim ülkede olsa arkadaşlar pat diye kapıya ayakla girer. Anam!
Carl couldn't make it, unfortunately.
Carl gelemedi maalesef, hastalandı.
But I have the key for you and instructions on how to get to the lake.
Ama anahtarlarınız ve göle nasıl gideceğinize dair bilgiler bende.
Okay.
Pekala.
I wish you a good stay in my cabin.
Umarım kulübemden memnun kalırsınız.
I'll come by later to check how you're settled in.
Nasıl yerleştiğinizi daha sonra gelip kontrol edeyim.
And to meet your wife.
Ve eşinizle de tanışayım. Sen niye böyle korkunçsun lan?
I insist.
Bunu çok isterim.
Thanks.
Teşekkürler. Allah. Abi. Sen niye böyle korkunç davranıyorsun mesela teyze? Hayatında neler hayatında neler yaşadın da böyle garip bir insan oldun?
Cauldron Lake is a special place, very inspiring.
Lokantayı terk et. Göreve bak. Şimdi bakın buradan sonra teyze yok olacak. İyi, yok olmadı. Bir şey diyeceğim. Sende bir şey var ha. Acaba oyunun sonuna bırakmasam ve seni burada öldürsem mi?
I am so happy this could be arranged.
Bu işin hallolduğuna çok sevindim. Evet evet. Eğer var ya düşmanım olursan, bak şimdi burada özel konuşacağım. Eğer ki düşmanım olursan seni çok fena döverim. <laughs> Arkadaşlar. Evet, yolumuza devam ediyoruz. Bu gerizekalı.
Got lucky this time, young man. You can hurt yourself in the dark.
Bu kez şanslıydın delikanlı. Karanlıkta kendine zarar verebilirsin.
This really ought to be fixed. And I must remind Sarah to change the lights at the station. It's been too long already.
Arkadaşlar
Even that sounds better than your singing.
bu ses bile şarkı söylemeden daha iyidir. Muhteşem olağanüstü, evet, lanet olası fıtık.
Splendid, splendid.
Ben bir daha şey açayım, şarkı açayım da siz dinleyin. Yok mu Coconut?
Damn hernia. It swells up like a balloon if I lift it.
Coconut, hello, Coconut. Tek göz, ne haber? Illuminati olmuşsun ya, haberin yok.
Yeah.
Arkadaşlar Anderson kardeşler.
The Andersons, they're, uh, local musicians.
Onlar işi yerel müzik Onların işi yerel müzisyenler diyor.
Waiting for Doctor Hartman to come pick them up.
Gelip onları alıp götürmesi için Doktor Hartman'ı bekliyoruz.
Wandered off from his clinic at the Cauldron Lake Lodge.
E niye gelmedi Doktor Hartman? Ha? Yoksa sen de mi şüphelisin? Yoksa sende de mi sorun var? Lan dondu adam kaldı. Anam biri geldi.
I'll be heading back to work as soon as Doctor Hartman gets here, Rose.
Doktor Hartman gelir gelmez işin başına döneceğim Rose. Ama
Oh, but I'm not.
Bye, Mister Wake.
otoparktaki kafede... Hoşçakalın Bay Wake. Şşt güzelim, seni unutmayacağım. Hadi görüşürüz.
I had the keys. Alice was outside.
Anahtarları aldım. Alice dışarıdaydı.
I didn't want to keep her waiting.
Your stay in Bright Falls. Oh, Russ.
Evet.
Mission accomplished.
Arkadaşlar görev tamamlandı.
The key and the directions.
Anahtar ve talimatlar alındı.
My hero. I got some flashlights, just in case.
Kahramanım benim. Her ihtimale karşı birkaç el feneri aldım. Niye lan? Oha, ne oluyor?
Hey, wait!
Hey bekleyin Bay Wake. Sizin anahtarlarınız.
Missus Wake! Your... your keys!
Anahtarlarınız. Ne oluyor lan?
That diner was a real nut house.
Lokanta tam bir tımarhaneydi. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Anahtarlarınız diye çıktı adam.
Can you believe this place?
Bize anahtar verdiler.
This would make a wonderful setting for a book.
We're supposed to be on vacation, Alice.
Şu güzelliğe inanabiliyor musun? Bu, bu kitabın hikayesi çok güzel olacak.
I'll figure it out when we get back home, okay?
Okay, we can talk about this later.
Alice diyor ki tatilde olduğumu zannediyorum. Ben kitap yazmaya gelmedim buraya.
Pat Maine here on K B F F M.
I didn't want to talk about it. I wanted to bury my head in sand.
Beautiful evening here in Bright Falls. Here's another one of my favorites to go with it.
Once upon a time, I was a successful writer, but that was a long time ago.
Arkadaşlar gerçeği kabullenmek istemiyordum diyor. Bir zamanlar başarılı bir yazardım ama bu çok uzun zaman önceydi diyor.
I hadn't been able to write a word in two years, not since my last book.
İki yıl içerisinde tek kelime bile içim, içim bile elime kaleme almadım gibi bir şey diyor. Ne diyor lan bu?
And now the weather.
Şimdi hava durumu açık bir gece olacak.
Clear night, so folks from might want to look up every once in a while and see those stars winking down at you.
Bu yüzden büyük şehirlerden gelenler ara sıra kafalarını kaldırıp yukarı bakıp tüm yıldızların kendilerine doğru göz kırptıklarını görmek isteyebilir.
Yeah, it gets pretty dark out here, but way.
Burada dışarısı epey güzel. Arkadaşlar güzel bir tatil olacak gibi görünüyor. Her zaman da öyle başlamaz mı hikaye? Aa, eşiyle güzel bir tatil. Peki bizim çocuğumuz nerede? Bizim çocuğumuz olmamış mı hiç? Evet arkadaşlar. Ee, tatil yerimize geldik. Çok da güzel lan.
Wow, it's gorgeous, Alan.
Wow.
It's something, all right.
Alan bu göz kamaştırıcı. Eh fena değil işte.
Don't worry, honey. I'll get you inside safe and sound before it gets dark.
Endişelenme tatlım. Hava kararmadan önce seni...
And I've got the flashlight.
O ne ya?
I know.
Anlamadım hiçbir şey arkadaşlar.
I'm okay.
Alice had a phobia, the fear of darkness.
Alice'in bir fobisi vardı. Karanlıktan korkuyordu.
I wanted to make sure we were inside with the lights on before sunset.
Güneş batmadan önce kulübedeyken ışıkların yandığından emin olmalıydım. Vay. Arkadaşlar. Alice yani eşimizin bir korkusu var. O da ışıkların kapanmasıymış ki e, bence bundan <laughs> hepimiz korkuyoruzdur. Gece ben bile yani gece lambasıyla yatıyorum arkadaşlar lütfen. Alice niye korkmasın? Bu arada eve geldik. Eski bir ev. Ee, insanların neden böyle hayalleri var bilmiyorum ama hep böyle eski evlere gelmek isterler. Sonra ölünce de biz niye öldük? Bizi niye öldürdüler? E, gerizekalı eski bir eve gitmişsin. Ne olacak başka? İncele çıktı lan, bir inceleyeyim.
The island had once been the site for a love story.
Ada daha önceden bir aşk hikayesine sahne olmuştu.
Maybe it would be that again.
Belki de yeniden olacaktı. Vay. Adam biraz da aşk arıyor. Artık tabii evleneli kaç sene olduysa aşkları mı ölmüş acaba? Ne olmuş? Burada ne var? Her yerde kontrol ediyorum arkadaşlar.
The old generator had been connected to the power cable.
Eski jeneratör güç kablosuna bağlanmıştı. Hikayeleri güzel anlatıyor ya. Vallahi ne güzel yazarsın Alan Wake. Yaz da okuyak ya kitabını. Çalıştırabilecek miyim acaba?
Lan ne yapıyorsun lan deli? <laughs> Ha. Tamam güzelmiş. Ha ne güzel çalıştırdın. Oha lan bu oynuyor resmen. Oğlum böyle jeneratör mü olur ya? Her an patlayacak gibi. Vallahi Alan'cığım güvenme pek bu jeneratöre. Vallahi diyorum sana. Bu patla.
The lights are on.
Işıklar açıldı.
Good work, honey.
İyi iş çıkardın tatlım.
I'll freshen up a bit and start settling in.
Burayı daha çekici bir hale getirecek.
Okay, I'll look around a bit.
Tamam ben biraz çevreye dolanacağım.
Have fun!
Tabii iyi eğlenceler. Hubudik hubudik. <laughs> Arkadaşlar çevreyi dolanacakmış Alan.
It was a beautiful place.
Çok güzel bir yerdi.
I told myself I could rest here, sleep here, and forget about my work.
Ağlayacağım. Kendimi burada dinleyebileceğimi söyledim. Burada uyur ve işim hakkındakileri unuturum. Vay. Öpçü de aldık arkadaşlar. Öpçük öpçük.
I thought we could be happy here.
<coughs> Burada mutlu <coughs> ölüyorum lan. <coughs> Öksürükten ölüyorum. Öpçükten değil öksürükten ölüyorum. Burada mutlu olabilirdik dedi arkadaşlar ve ee, haydi bakalım. Akşam da ne çabuk akşam oldu ya. Hani gökyüzü açıktı bugün. Bu sis nereden geldi? Niye sis bizim etrafımızda? Neyse eve girelim arkadaşlar. Geceyi dışarıda geçirmek istemeyiz. Lan ne çabuk çıktım öyle. Bakayım hop. Aa, istersem çıkıyorum. Tamam güzel. Ee, Alice neredesin tatlım?
Alice? Honey? A shoebox filled with books by Thomas Zane sat on a shelf.
İnceleyelim. Rafa koyulmuş ayakkabı kutusunun içi Thomas Zane tarafından yazılmış kitaplarla doluydu.
I had never heard of it before.
Vay. Thomas Zane yazmış ha. Thomas Zane de kimse artık. Çok önemli biri sanki. Alan Wake'çi. Ana kapı ne oldu lan? Bu kapı bozuk Alan. Gelen geçen girer buna. Valla. Ha güzel kapandı. Arkadaşlar çok güzel kapanan kapımızın ardından Alice'i arıyoruz ama Alice evde yok. Aha kahve termosu. Alice'in yanına dön. Eğer Alice'in yanına dönemezsem Alice bana döner. Hi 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 hi. Çok kötü espriydi arkadaşlar. Aa güzelmiş lan. Bura... Buradan bakarım arada böyle falan. Şuraya otururum arkadaşlar, arada bakarım. Allah koltuğu deviriyordum. Abi ortam çok güzel de çok sis var ya. Geceleri böyle sis hiç sevmem ben, korkarım.
Deerfest guests have already started to arrive.
Geyik Festivali'nin konukları şimdiden gelmeye başladı. Arkadaşlar hatırlarsanız ilk bölümde yaşlı adamımız radyocu.
The old door had played a trick on me.
Ee,
Alice wouldn't have come out in the dark.
arkadaşlar bir festivalden bahsetmişti. Bu arada suya girebiliyor muyuz? Yok giremiyoruz. Bak diyor.
The water was black. I couldn't help but imagine all sorts of horrors lurking in the depths below.
Su simsiyahtı. Yardım edememiştim ancak suyun derinliklerinde gizlenen tüm dehşeti hayal ediyordum. Allah Allah. Vallahi su simsiyah lan, ne biçim su böyle? Şu yukarıda bir ev var, acaba kimin? Orası şeyden değil miydi ya, bizim Hilmi dayının evi? Ha. Hilmi dayının evine benziyor arkadaşlar. Gittikçe sis arttı mı? Ne oldu? Bir şeyler oluyor ama yok ya.
Alice'in yanına dönelim arkadaşlar. Havada kararıyor. Alice'i yalnız bırakmayalım. Gece karanlıkta korkuyormuş.
Alan! Alan, where are you?
Alan neredesin? İçeri gel tatlım diyor.
Come inside, honey.
Tamam geliyorum bebeğim.
Alan, I'm upstairs. I have a surprise for you.
Alan yukarıdayım, senin için bir sürprizim var diyor. Hayatım neredesin? Burada mısın? Ben Alan Wake. <laughs> Niye kendimi tanıtıyorsam?
Well, hello there.
Anam. Ne yapıyorsun burada tatlım?
I'm not the surprise. It's in the study.
Sürprizim ben değilim.
Go take a look.
Sürpriz çalışma odasına git bak.
Okay.
Tamam. Nereden çalışma odası? Camdan dışarısı mı çalışma odası? Lan çalışma odası diye buraya göster. Nereden gidiliyor? Lan nerede çalışacağım ben? Lan gerizekalı kadın. Nerede çalışacağımı bulamıyorum. Arkadaşlar çalışma odası sanırım dışarıda ya. Burası mı? Buraya da sürpriz.
Surprise!
Alice?
Alice.
What is this?
Bu da nedir?
I guess I have a small confession to make.
Galiba küçük bir itirafta bulunmam gerek.
I thought maybe you could write here, get a change of scenery, and get your past.
Mekan değişikliği yaparak burada yazabileceğini ve geçmişinden kurtulabileceğini düşündüm.
Alice, you...
Lanet olsun Alice.
Everyone...
Sen herkes sürekli...
Hey, hey, hey! Just hear me out.
Hey hey sadece beni dinle.
There's a local doctor, Doctor Hartman.
Yörede çalışan bir doktor var. Doktor Hartman.
I read a book of his. He has a private clinic here.
Onun kitabını okudum. Burada özel bir muayenesi var.
He specializes in helping artists.
Sanatçılara yardım etmekte uzman. Allah Allah.
So now you want to get me committed?
Sen şimdi benim akıl hastası olduğumu mu düşünüyorsun?
No, it's not like that.
Hayır öyle soru değil.
That's not...
Anam!
Alan?
Orada biri vardı ha.
Alan?
Alan.
I don't, just don't!
Sakın konuşma. Bunu duymak istemiyorum.
I don't want to hear it. God damn it, Alice!
Lanet olsun Alice.
God damn it! I knew she wouldn't follow me in the dark.
Allah kahretsin. Karanlıkta peşimden gelmeyeceğini biliyordum.
I needed some time alone to think things through.
Bunu tek başıma enine boyuna düşünmeye ihtiyacım vardı. Oh. Oh da çevir. Niye oh çeviriyorum ki? Zaten çevirmeme de gerek yok. O Türkçe. Arkadaşlar. Alan niye kızı yalnız bıraktın? Orada değişik bir canavar vardı. Karanlıkta çıkıyordu. Ha lanet olsun. Niye yazmak istemiyorum oğlum? Bak eşin ne güzel düşünmüş gitmiş sana daktilo almış. Alan.
Alice?
Alice. Oha ne oluyor lan?
Alice!
Alan.
Alice!
Ne oluyor lan?
The cabin had gone dark.
Kız hayvan gibi bağırdı.
All the lights were out.
Kulübe ka- karanlıkta kalmıştı. Alan neredesin? Yardım et. Abi.
Alice, I'm coming!
Abi ne oluyor?
It's all right, I'm coming!
Alice geliyorum, her şey yolunda. Arkadaşlar kız çok korkuyor biliyorsunuz ama zaten bir şey de vardı orada.
Alice? Alice?
Lan çabuk kızı kurtar. Lan.
Oh, no!
Lan atla suya. Çabuk gerizekalı. Arkadaşlar.
Keep going. Wake up.
Oha ne oluyor?
Alice?
Alice. Alice, Alice, Alice. Ne, <laughs> neyse ne boksan. Neyse adın.
Ah.
Waking up in the crashed car felt like I had woken from one nightmare and entered another.
Çökmüş bir arabada uyanmak bir kabustan kalkmış ve başka bir kabusa girmişim hissini veriyordu. Lan ne oldu?
I couldn't remember how I got there.
Buraya nasıl geldiğimi hatırlamıyordum.
All I knew was that something terrible had happened to Alice.
Tek bildiğim Alice'in başına korkunç bir şey geldiydi. Lan ne oldu bana?
The phone was dead.
Telefon bozulmuştu.
I'd have to find help on foot.
Gidip yardım bulmak zorundaydım. Lan ne oldu? Kıza ne oldu? Arkadaşlar. Buraya nereden geldim hacı? Abi arabayı kim buraya sürdü? İleride bir şey var. Sanırım oraya gideceğiz. Arkadaşlar oraya gideceğiz. Yalnız bunu bir sonraki bölümde yapacağız. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Biraz gerildim. Ee, kızı kurtaramadık mı? Ne oldu? Kıza ne oldu? Hiçbir fikrim yok. Neyse arkadaşlar, bir sonraki bölümde inşallah öğreniriz kıza ne olduğunu. Kendinize tekrardan çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.